Merhaba, evinize ilk adımı attığınızda ne hissediyorsunuz? Hiç düşündünüz mü? Bugün o genelde pek de umursamadığımız ama aslında evin bütün havasını değiştiren o kritik yere, yani antreye odaklanıyoruz. Hadi gelin bu alanı nasıl unutulmaz bir karşılama noktasına çeviririz hep beraber bakalım. Antre dediğimiz yer aslında evinize gelen herkese hoş geldiniz diyen ilk şey. Sadece bir geçiş alanı değil, evinizin hikayesini başlatan o ilk cümle. Bir düşünün, sizin antreniz, sizin hakkınızda şu an ne fısıldıyor? Bugünkü yol haritamız çok net. Önce neden bu kadar önemli bu antreler, onu bir anlayacağız. Sonra da nasıl mükemmel hale getiririz, işin sırlarına ineceğiz. Yani antrenin anatomisinden tutun, doğru mobilya ölçülerine, profesyonel gibi nasıl ölçü alınır, hatta mekana nasıl ruh katılır hepsine değineceğiz. O zaman ilk bölümle başlayalım. Antre küçük görünebilir ama omuzlarında taşıdığı yükler var ya, inanamazsınız. Bir geçiş alanından çok daha fazlası. Antre, kelime olarak Fransızca antreden geliyor, yani giriş. Tanımı da tam olarak yaptığı işi anlatıyor aslında. Bir yapıya girdiğiniz ve diğer odalara geçtiğiniz o küçük oda. Eve genelde buradan gireriz, diğer odalara da yine buradan dağılırız. İşte bu durum, yani antreye açılan o bir sürü kapı tasarımı en çok zorlayan şeylerden biri oluyor. Peki bir antre ne işe yarar? Aslında bir sürü görevi var. Dışarıdan gelince paltomuzu, ayakkabımızı, şemsiyemizi koyduğumuz yer, elimizdeki çantayı, paketi bıraktığımız ilk nokta, ayakkabımızı giyerken şöyle bir oturduğumuz bir köşe ve tabii ki evden çıkmadan her şey yolunda mı diye aynada kendimize baktığımız o son durak. Bütün bu işlevler aslında bize hangi mobilyalara ihtiyacımız olduğunu da söylüyor. Şimdi gelin antreye bir sistem gibi bakalım. Farklı eylemlerin gerçekleştiği bölgeler olarak düşünelim. Çünkü her şeyin bir akışı, bir düzeni olmalı, değil mi? İşte bu şema, antrenin o gizli anatomisini gözler önüne seriyor. Bakın, giyinip soyunduğumuz A bölgesiyle giysileri depoladığımız B bölgesine kadar mantıklı bir şekilde yan yana duruyor. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Evin ana trafik damarı olan D, yani dolaşım alanı, bütün bu karmaşadan tamamen ayrı tutulmuş. İşte bu akıllıca ayrım sayesinde kapının önünde o sevimsiz yığılmalar olmuyor, kaos yerine düzen geliyor. Tamam, mekanın teorisini anladık. Şimdi gelelim işin somut kısmına, yani mobilyalara. Tasarımcılar bu işi kafalarına göre yapmıyorlar, inanın. Belli standart ölçüler var ve bu sayılar aslında bizim konforumuzun ve o mobilyanın kullanışlı olmasının temelini atıyor. İşte o sihirli rakamlar karşınızda. Bu tablo bir portmantonun hem ergonomik hem de pratik olması için gereken endüstri standartlarını gösteriyor. Mesela bakın, askı yüksekliği en az yüz yirmi santim diyor. Niye? Çünkü orta boy bir paltonun ucu yere değmesin diye. Ya da ayna yüksekliği yüz yetmiş santim. Bu da evden çıkarken şapkanızı, saçınızı rahatça kontrol edin diye düşünülmüş bir detay.
Peki o tablodaki sihirli rakamlar gerçek hayatta nasıl bir şeye dönüşüyor? İşte böyle. Bu teknik çizimler az önce konuştuğumuz her bir santimetrenin nasıl bir araya gelip dengeli, kullanışlı ve göze de hoş gelen bir tasarıma dönüştüğünü gösteriyor. Her parça birbiriyle mükemmel bir uyum içinde. Haydi bakalım, şimdi sıra sizde. Kollarımızı sıvayıp kendi alanımızı doğru bir şekilde ölçme zamanı. Bu adımları izlerseniz inanın herkes kendi evinin uzmanı olabilir. Gözünüz korkmasın, ihtiyacınız olan şeyler çok basit. Bir çelik şerit metre, not almak için bir kağıt kalem, bir de telefonunuz. Evet, telefonunuzun kamerası, priz, radyatör gibi o küçük ama önemli engellerin yerini unutmamanız için en iyi yardımcınız olacak. Unutmayın, hassasiyet doğru aletlerle başlar. İşte en kritik nokta burası. Sadece duvarı ölçüp bırakmak yetmiyor. Şeytan ayrıntıda gizlidir derler ya, aynen öyle. O duvardaki prizler, süpürgelikler, radyatörler, hepsini hesaba katmalısınız. Ve size bir de profesyonel sırrı vereyim, mobilyayı asla ama asla duvara sıfırlamayın. Arkasında bırakacağınız o birkaç santimlik nefes payı var ya, işte o hava akışını sağlayarak duvarın nemlenmesini önler. Çok önemli. Aldığınız o ölçülerin bir kağıt üzerinde nasıl canlandığını bu planda görebiliyoruz. İşte bu soyut rakamları alıp somut bir yerleşim planına dönüştürmek demek. Böylece mobilya kapının açılmasına engel olacak mı, geçiş yolunu çok mu daraltacak, hepsini önceden görmüş oluyorsunuz. Şimdiye kadar işin teknik kısmını, matematiğini konuştuk ama şimdi vites değiştiriyoruz ve işin psikolojik tarafına geçiyoruz. Çünkü tasarım sadece ölçülerden ibaret değil. Bir mekanın size ne hissettirdiğiyle çok yakından ilgili. Stratejiniz, antrenizin boyutuna göre tamamen değişmeli. Eğer böyle boydan boya uzanan geniş, kesintisiz bir duvarınız varsa şanslısınız. Tek parça, büyük ve gösterişli bir mobilya harika duracaktır. Ama daha dar, küçük bir antreniz varsa sakın endişelenmeyin. Modüler, yani ayrı ayrı parçalar kullanmak, mesela bir bank, üzerine bir askılık gibi mekanı çok daha ferah ve geniş hissettirir. Renklerin psikolojisi tam da burada devreye giriyor. Antreler genellikle evin en az ışık alan yerlerindendir. Bu yüzden kırmızı, turuncu, sarı gibi sıcak ve enerji veren renkler çok iyi bir tercih olabilir. Bu renkler eve girerken de çıkarken de insana bir canlılık, bir hadi hissi verir. Size küçük ama çok etkili bir tasarımcı hilesi vereyim mi? Duvarlarda kullanacağınız ahşap panellerin yönü mekanın algısını tamamen değiştirebilir. Eğer tavanınız biraz alçaksa dikey paneller kullanın, tavanı anında daha yüksek hissedersiniz. Antreniz darsa o zaman da yatay panellerle daha geniş bir his yaratabilirsiniz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi mükemmel bir antre yaratmak hem biraz bilim hem de biraz sanat işi. En önemlisi kendi alanınızı iyi tanımak ve ona en uygun çözümleri bulmak. Ve unutmayın, her şey basit bir mezura ve bir kalemle başlıyor. Peki siz bu anlatımdan sonra ilk olarak neyi ölçeceksiniz?